Protokol geldiğinde siz gireceksiniz değil mi içeri? Aynı şekilde.
Aynen.
Şimdi şöyle göstereyim. Burada tek kişi olacak. Sizleri şu şekilde alacağım. Yani şöyle bir çizgi kamera görmemesi adına. Ondan sonra burada sanal manken tanıtımı olacak. Yine aynı şekilde sizleri burada alacağım. Sonrasında burada holobox kamera içinde sizlere yeşil perde çizgisi.
Nabız 73, vücut çapı 5.
Ben de çık bir daha gir abi. Normal düşün.
Hayati belirti.
Ciddi sızmış olur sevgili.
Yalnız orada ölçüm yapılırken arkada ve yanda dur.
Yapmıyor.
Abi çık bir daha gir.
Nereden gelmiş?
Oynama.
Gir ama.
Girsene ablacığım.